Günaydın. Önce şöyle kendimi çekeyim. Ne kadar çekebildiysem. Tamam. Şimdi de ahır yolunu çekiyoruz. Ayakkabılarım. Ayağıma laylon sardım. Çünkü kar dolmasın diye. Evet, biraz buharlanacak ama alışacak. Haydi kızımıza. Evet. Ee, babamız benden önce gitti. Çamaşırları almadığım için böyle manzara güzel. Ama durum vahim. <laughs> Şimdi böyle güzellikler geldi. Evet, bugün okullarımız tatil. Allah'tan ki tavukların kümesine soba kurmuştuk da soba yanıyordu. Yoksa yavrucaklar hastalanırlardı. Şu iki kızlar güzelliğine bakın. Evet. <coughs> Tamam. Ortalık böyle rezalet. Babamız temizlik yapıyor. Bak, süt için geldi. Bekle, sağmadım daha. Rakun geldi. Beni sevmeler de bundan yani. Yemek için. İçeri gel, içeri gel, kapıyı örtüyorum. Gir içeriye. Gel, Rakun gel. Heh.